Mert. Mert. Neyse boşver. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün Eminlerle video çekeceğiz. Aradan uzun zaman geçti. Eminlerle video çekemiyorduk çünkü onun da kanalı var. Kendi şeyleriyle uğraşıyor tabi. Neyse hadi başlayalım. Devam edelim. Şimdi Tycoon'umuzu kuruyoruz.
Ben var ya mükemmel bir şey aldım. Bak basıyorsun seni oraya doğru götürüyor.
Spiderman. Ben de alacağım. Ben de alacağım.
Sanki bir şey aldım.
Ben bu ne? Ben bunu niye alamıyorum? Aldım.
Ula ben sizin yaptığınızı nasıl göreceğim lan?
Not not ne diyeceksin öyle alıyor.
Konuşma.
Ben başladım videoyu bu arada. Oğlum nasıl alıyorsun? Bitirdiniz mi lan bunu?
Yeter.
Star Wars'lar bile var. Benim normalde en sevdiğim şey Star Wars. Sadece kırmayıp gittim bir şey aldım. Marvel aldım. Aa! Beni niye çekiyorsunuz? Oğlum. Heh tamam aldım. Neyse Spiderman'ın eşyalarını aldım. Bizim asıl millet. Bu arada arkadaşlar yeni yüz aldım. Göstereyim mi? Millet. Emin bak yeni yüz aldım. Nasıl?
<laughs> Yüze bak. Klon değil.
Lan! Oğlum sen... <laughs> Oğlum sen manyak mısın çocuk?
Hemen gösteriyorum yüzünü kaç.
Döveceğim seni. Allah Allah.
Kafam niye bir anda beyazlaştı?
Öbür bölgelerde eşya çaldım.
Bir dakika bir dakika ben Star Wars'lara gideceğim gizlice. Star Wars'lar benim kılımı bile duymayacaklar.
Bak Emin. Star Wars'tan ne eşya çaldım?
Star Wars'ların silahları varsa onları çalacağım. Aha bir tane silah var. Bu ne lan?
Geliyorlar geliyorlar bak.
Site.
Arkasını koyuyorlar.
Site doğru gittim. Kıskandırsınlar oğlum bizi ya. Aha bu ne lan? Ha, tamam aldım bunu. Allah! Geldi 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 çocuk geldi çocuk. Spiderman'a ateş ettim. Normalde ben de Spiderman'ı seviyorum da. Hatta bende maskesi var. Allah! Açın. Star Wars geliyor. Star Wars geliyor. Sen kimsin lan?
Önceden burada bug oluyordu. Bak.
Sen kimsin oğlum? Kaçıyor lan bu.
Aa, bir şey yazdım.
Sen kimsin oğlum lan?
Havada dönüyorum.
Sen kimsin bizim? Silahları alıyor bir de ya.
Benim bug oluyordu bu.
Arkadaşlar Star Wars kaçıyor. Bizim silahları çaldı. Bizi...
Oo, ben burada bir şey gördüm. Gizli bir harita gördüm.
Gel gel çabuk gel gel şurada değişik bir kapı var gizli.
Kardeş, arkadaşlar bizim Star Wars'u öldürmemiz gerekiyor.
Şuraya.
Abi biz Star Wars'a V S atmaya çalışıyorum.
Bilmiyorum.
Star Wars korkak gibi kaçıyor lan bu. Korkak tavuk. Bir de olmuş Usta Yoda. Sana koyacağım Yoda. <gasps> Kesemedim.
Bu ne yani anlamadım ben. Burada bir şifre var ama neyse.
Bir şey yokmuş orada.
Ağlama hadi oyna. Burada bana benim eşyamı çalıp aslında Spiderman'ın eşyasını çalıp kaçabileceğini mi sanıyor? Hop kaçtım kaçtım. Bas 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 çabuk bas çabuk bas. Geliyor. Star Wars geliyor. Kaçın. Millet kaçın. Star Wars geliyor. Çabuk bütün duvarları alın kapatın. Kapı koyun bir şey koyun. Koş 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 koş. Star Wars geliyor. Star Wars'un gitmesi için ben elimden gelen... Aha. Kutu ne? Aldım kutuyu.
Sandık düşmüş, ben sandığa gittim.
Mesela Star Wars her an gelebilir abi.
Ya nereye kayboldu? Aa ben nasıl?
Fazla şeyler veriyor ya.
Çabuk.
Oğlum.
Vallahi silahlar veriyor.
Ben direkt duvar alacağım. Normalde şey olur ya. İlk önce şeyden başlamalısın diye ama ben duvar alacağım çünkü Star Wars her an gelebilir. Çünkü Star Wars'a ben artık hiç güvenmiyorum. Duvar al, bunu al, onu al, bunu al.
Yandakileri sandıkta
Star Wars bizim teknolojiyi çalsın istemiyorum. Aldım.
Gel.
Aldım bütün duvarları. Şimdilik güvendeyiz.
Aa, biri geldi.
Millet biz şimdilik güvendeyiz. Bu kim lan?
Ronaldo geldi. Ronaldo nerede?
Neyse ne, Ronaldo denilen birisi arkadaşımız bizden.
ben böyle bir acayip iyi.
Bakalım Star Wars'a ayda.
Adam çıktı orada.
Star Wars'lar birazcık güçlenmeye başlamış kesin. Hatta adamı ben bu suratla öldürdüm ha, işin komik tarafı bu. Neyse ben de silah almam lazım. Ama benim silahlarım neymiş? Oha, Iron Man'lerin silahları. Yine benim silahlardan alın. Bu kim lan? He tamam bizden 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 bizden.
Lan oğlum bizim base'imize geldi.
Bizden birisi tamam. Saldırmayın.
Neyse bizden Allah.
Bu ne? Ayakkabı ne işe yarıyor? Ayakkabı çok işe yarıyor millet. Ayakkabı zıplamamıza yarıyor. Onu alın. Peki bu ne? Oo tamam silahı da alın. O da çok işe yarıyor. Bu ne? Asıl.
Benim kamera hareket etmiyor.
Oğlum bu ne lan? Sümük atıyor lan bu. Bu daha iyi bence. Evet bu daha iyi. Bu ne lan? Ha bizden. Ha Utku. Mesela ben şunu almak istiyorum. Almak istiyorum. Alamıyorum. Arkadaşlar düşman düşman gelirse hedef kilitlendi yapıp rrrr diye ateş edeceğim. Heh tamam elim kork.
Abi ben ne
Aa dur dur. Seninkileri alalım. <laughs>
Arkadaşlar like abone olmayı unutmayın.
Bakalım bunun silahı nasıl? He Azrail olan aynı zaten. Şey aynı. Bu ne? Bu ne lan? Oğlum, bu ne oğlum? Bu ne bu?
Ne bileyim eşyalarım.
Bu ne bu? Zaten aynı.
Bu ne? Bağırıyorum da olmuyor.
Ama bence benim silahım daha iyi. Yani hem tarıyor hem zıplayan ayakkabı var. Bence Iron Man daha iyi.
Ne ya? Bu senin silahın var ya. Sadece
Ama daha bilemeyiz.
çok olmuyor.
Bakalım düşmanlarımız.
Ben başka bölgelere gideceğim.
Bakalım ilk önce şu kötülere falan bakalım lan. Marvel kötülere. Pardon, diğer Marvel'lara konuşuyor sayılır. Ay duvar çekmiş.
Aynen diğer
O duvardan o duvara hemen geçmeliyim. Koş. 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 Hop. Hop. Bir tane kılıç aldım. Bu ne lan? Büf büf gibi bir şey aldım. Kitap aldım. Kitabı ne yapacağım ben? Neyse koş. Şimdi şimdi diğerlerine gireceğim.
Portalda bir şey yok.
peşim benim.
Ona lan yumruk attı. Abo koca yumruk.
Taş atıyor.
Net. Bu ayakkabılardan sadece bizde var bu arada. Yerlerinde hiçbir şey yok. Bu neymiş? Üzüm. Üzümü alalım.
Şu an geliyor mu bilmem.
Ben alacağım üzümü. Bir de bunu alacağım. Ve asıl düşmanımız olan Star Wars ne yapmış?
Oldukça
Abo. Bir bunlar fena gelişmiş.
tam biz bu
İki bu lazerler kötü. Daha bunlar bize yumruk atıyor. Tamam tamam girdiğim için özür dilerim. Tamam kızmayın lan. Allah Allah. Mal herifler. Özür diledik o kadar.
Benim silahım seninkinden daha iyi lan. Sen kimsin oğlum? Of. Ne biçim öldürdüm lan, bu silah çok iyi abi. Neyse benim kaçmam lazım. Hadi bay bay millet. Seneye görüş... Seneye diyorum lan. Yine de görüşürüz abi.
Bir tane silah var galiba.
Ben yokken ne oldu?
Videoyu mu kapattın Çağ sen?
Ne?
Videoyu mu kapattın?
Bilmiyorum da ben bayağı bir silah aldım. Benim videoyu ben bunu video yüklersem izleyeyim. Bu ne? Oo! Tamam. Benimki hangisiydi lan?
Ya şunun da ben.
Aa, bizimkiymiş. Ben düşman sandım lan. Neyse.
Bu da var ya, çıkıp giriyor baksana. Bir çıkmış diğerinden girmiş.
Bu arada benim videoda bir tane Star Wars'u çok güzel silahla taradım. Bu arada çok güzel silah yani bu elektrikli. Kullanmanızı tercih ederim millet.
Oo, bu ne? Ne?
Ona lan? Lan?
Bunun gibi mi?
Lan birisi yumruk attı.
Sen.
Emine yumruk attılar. Kim lan bunu yapan?
Şöyle. Bu kadar. Öldüm la.
Diyorum da ben bilmiyorum.
Lan kesin Star Wars bu arada. Bana da öyle yapmaya çalıştılar. Gel lan buraya. Gel gel gel. Gel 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 sen gel. Sen çok kaşındın ulan. Uşak bana bulaşabilirsin ama Emine asla bulaşamazsın uşak. Gel buraya gel. Sen nereye kaçıyorsun ha? Allah belanı.
Soldaki soldaki.
Öldüm. Neyse ne zaten diğer silah, bizim silahlar daha iyi onlarınki. Onlarınki çok kötü. Özellikle Star Wars'un şu blaster'ı daha kötü lan. Benimki taramalı tüfek gibi tarıyor. Oğlum birisi kim Iron Man'in karnını çaldı lan? Ah be. Ben Iron Man olmak istiyorum abi.
Ha, Emin oyundan çıktı.
Emir, Emin mi oyundan çıktı?
Beni oyundayım.
Ya interneti gitti galiba.
Lan Mert aramadan çıktı.
Evet çıkmış o.
Neden ki ya? Kesin bir şey oldu.
İnterneti gitti ben.
A- Aha! Sen! Beni öldüren çocuk. Eee kaç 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 kaç. Bana bana bana. Geliyor.
Beni çeke beni çekecektin değil mi?
Şeye gidiyorum. Hmm, Star Wars'a.
Star Wars'u ben çok güzel troll yaptım bu arada. Gittim şu taramalı tüfeği öldürdüm. Zaten troll yüzünden belli.
Ben YouTube'a video atamayacağım ya. Ben ikinci video çektiğimde öyle kendi kendime dosya siliniyor.
Şu kızın acilen duvar alması lazım ya. Çünkü kız yüzünden insanlar gidecek. Kızın yerinden dolanıp gidir girecekler. Yani ben orayı sonsuza dek koruyamam.
Başka bir oyun oynayalım mı?
Tycoon'u bitirmeye gerek var mı? Bence yok. Ha bir de ben şu gizli haritaya gireceğim. Bir onu göstereyim, sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Nasıl fikir? Arkadaşlar diyorum. Ekip. Allah kahretsin. Bu neymiş? Merdivenler var. En aşağıya bir inelim. Bu ne? Star Wars'a gönderme mi? Bu arada Marvel'cı ve Star Wars'çular ya da Adalet D C'ciler yorumlara yazar mısın? Ben bunu izliyorum, ben bunu izliyorum diye. Biliyorum ben de Star Wars seviyorum da yani Star Wars'u şey yapan adamlar birazcık gıcıklandım. Tamam, dolandık. Videoyu bitirip daha sonra başka bir oyuna geçelim mi millet? Emin.
Efendim.
Videoyu bitirip başka bir oyuna falan geçelim mi diyorum.
Olur, ben zaten başka oyuna gideriz.
Tamam, bir dakika, son bir kez daha Star Wars'u troll yapayım. Eğer oradalarsa. Aha, orada da bekliyor ya. Korkak ya. Korkaklar ya. Ya da bir şey yapıyorlar. Hop. Hello there. Obi-Wan Kenobi. Ah, hayır. Bu sefer asla olmaz kaltak.
Ben silah aldım.
Adam gibi çıkın lan buradan. Erkek adamsanız savaşın lan benimle. Türk askeri asla saklanmaz sizin gibi. Baba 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 tiplere bak, nasıl da saklanıyorlar. Korkaklar ya. Bunlardan zaten bir adam falan olmaz. Adam gibi gelinler savaşın lan. Bir dakika. Gidiyormuş gibi yapacağım, daha sonra onu öldüreceğim. Bir dakika, yukarı çıktı.
Lan yukarıya alıyor. Hop. Hello de.
Bana
Aa zaten buraya giriliyormuş. Bana ne oğlum? Siz, siz buraya buradan çıkarsanız ne değişir? Lan. Lan. Sen kime yıldız, ninja yıldızı atıyor? Bunu böldü. İki kişilik sıkıştırmamız lazım.
Ben buradayım.
Tamam. Ateş et, bir şey yap. Hayır. Benim silahım sayesinde. Bana fake mi atıyorsun ha? Öldürdüm. Tamam. Kaçtım. Ve kaçamadım da sayılıyor. Neyse neyse bayağı öldürdüm. Neyse videoyu bitiriyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar insanı sizin için trolledim. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.